Test 110 soru 7'ye bakalım. ABCD yamuk, ACBD'ye dik, CH da AB'ye dik olarak verilmiş. AH 9 santim, DC eşittir HB 2 santim. Bizden CH uzunluğunu istiyor. Şimdi arkadaşlar DC'ye paralel bir uzunluk alsak, yani orayı şöyle gösterelim. Şuradan bir 2 santim uzattık. Buraya da K desek. K demeyelim, K demişiz zaten. E desek. O zaman CE'yi birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar burada bir paralel kenar oluşacaktır. Dolayısıyla DC ile BE uzunluğu 2 santim. Aynı zamanda DB ile burası da CE birbirine eşittir. Paralel kenar olduğu için yöndeş açılardan bakın C açısı 90 derece gelecektir. Dikten dik indiği için de bakın CH dik. H'ın karesi yani Öklit'e göre 9 çarpı 4 olacaktır. H buradan 6 gelecektir. Cevabımız E seçeneğidir.